Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, en son eşten ayırdığımız takımları tekrardan eşe atacağız. Bunları hangileri? E, kısa kısa göstermem gerekirse şu anda e, aklıma koyduğum iki, tak iki takımımız var. Bir tanesi şov takımımız arkadaşlar. E, diğeri aşağıdaki albino dişim ile sarı yüz e, su yeşili bir tane şov erkeğim var. Onu eşleyeceğim. Yuvaları falan temizledim. Biraz malzemeyi fazla koymuşum ama o zaten fazla gelen kısmı dişi kendisi atacaktır. E, kafes temizliğimiz yeni bitti. Bugün bayağı bir uğraştık. Şöyle geniş açıdan da göstereyim. Ne var ne yok tertemiz ettik arkadaşlar. Hatta ben videoya başlayana kadar salmadan e, tüylerini falan da aşağı dökmüşler. Bu arada salmanın yemliklerini de yıkadığım için e, henüz de kurumadı arkadaşlar. Yemliklerini koymadım. Şu anda sadece saksı altlığında e, normal yemimiz var arkadaşlar. Burada kuş sayısı fazla olduğu için iki tane koydum. Aşağıda kuş sayısı az olduğu için oraya bir tane e, koyduk arkadaşlar. Şimdi bugün eşe atacağımız kuşları tekrardan söylüyorum. Şov dişimize eşe atacağım. Aşağıda da şov erkeğimizi dişisinin yanına tekrardan eşe atacağız. E, bunların bir yavrusu var arkadaşlar. Henüz yem kıramıyor. O da şu anda yemlikte. Şöyle net bir şekilde de gözüküyor zaten. O yem kırdıktan sonra hani bütün yavruları, o kafesteki bütün yavruları alıp salma kafese yerleştireceğim arkadaşlar. Daha sonrasında bunun kendisini de eş olarak yanına atacağım. Çünkü bunlar bayağıdır ayrılar arkadaşlar. Erkeklere baktırdım sadece yavruları. Ee, dişiler de bayağıdır zaten salmada bu kuluçka zamanında kaybettikleri kalsiyumları tekrardan kazandı. Nasıl kazandı onu da söyleyeyim kısaca sizlere. Ee, düzenli mama verdik arkadaşlar. Onun yanında Versele-Laga'nın kalsiyum ürünü var. Onu kullandım. Onun haricinde yaptığım mamanın içerisine e, yumurtanın kabuğundan e, ezip koydum arkadaşlar. Bunlar hayvanın kalsiyum ihtiyacını karşılıyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Şimdi dilerseniz direkt hayvanları alıp eşe atalım. Çok fazla konuşmadan hemen şuradan şov dişimizi alayım. Dişimiz tüyle problem yaratır mı? Hiç problem yaratmaz. Yavru yumurta yapar. Hani erkeğin tüyde olması biraz daha sıkıntı arkadaşlar dişiye göre. Kısaca öyle söyleyeyim. Yakaladım, elimden kaçtı, gel. Ee, salmayı da bu arada temizledim. Salmada hatırlıyorsunuz kekik malzemesi vardı. Yani sıra sıra kullanacağım. Şimdi de gördüğünüz gibi arkadaşlar Master Jeep ürünümüz var. Onu koyduk. Şimdi geçelim. Dişisini atalım. Bakın erkekteki kura bakın şimdi izleyin. Direkt çiftleşeceklerdir büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani çünkü dediğim gibi hem kızgınlaştılar hem de kalsiyum ihtiyacını giderdik. Kalsiyum ihtiyacına bu arada devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu dişi e, yumurta sayısını çok fazla yapıyor. Nasıl fazla yapıyor? Hani sekiz dokuz yumurta yapıyor arkadaşlar. Şov olmasına rağmen. Yani kısaca özet geçmek gerekirse sekiz dokuz yumurta yapıyor. Erkeğin tüyü bu arada kaldı orada. Bunlardan da bu arada muazzam yavru geliyor. Onu da söyleyeyim.
Yavru bekleyen arkadaşlar vardır belki, hani sahiplenebilirim diye düşünenler vardır. Şovlardan hiç yavru veremeyeceğim arkadaşlar büyük ihtimalle sezon sonuna kadar. Çünkü çok fazla sayıda şov yavru bekleyen arkadaşlarımız var. Liste bayağı bir kabarık. Jumbolar da gene aynı şekilde sezon sonuna kadar büyük ihtimalle kuş sahiplendirmesi fazla yapmayacağım. Yapamayacağım daha doğrusu. Çünkü kuluçkadan çıkacak her kuşun, kuşun neredeyse bekleyen bir sahibi var arkadaşlar. Ee, isterseniz şu diğer erkeği de alayım. Kendi eşinin yanına atayım. Karşılarına geçip oturayım. Karşılarına beraber izleyelim arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Çiftleşiyorlar mı, çiftleşmiyorlar mı? Şöyle bir salmayı göstereyim isterseniz de. Salmamız cıvıl cıvıl, rengarenk. Görüyorsunuz Lacewing Japonesimiz de var arkadaşlar. Bakın dişimizin de kuyruğu tekrardan geliyor. Yukarıdakilerin de sağlık durumu gayet güzel. Sağlık durumu sıkıntılı olan hiçbir kuş şu anda yok. Direkt bunu aldık. Gel bakalım. Bunu da atalım. Bunun yuvası temizdi. Bunun yuvasını temizlemedim. Onu da söyleyeyim sizlere. Erkek birazcık e, nasıl diyeyim arkadaşlar, yer değiştirdiğim zaman afallıyor. Hani diğer kuşlar gibi değil. Bakın onları attım, anında çiftleşeceklerdi yani neredeyse. Ama bu erkekte öyle bir durum yok. Birazcık şoklanıyor galiba, öyle bir problem var ama e, çok da bir problem değil. Sonuçta yavru yumurta veriyor ve yumurtaların hepsini de dolduruyor. Bizim için önemli olan da zaten bu arkadaşlar. Yumurtaları doldurması. Bir de şurada vardı, bakın onu ben kaçırmışım. Onu da eşe atalım. Niye atmayalım onu da eşe? Burada bir erkeğimiz var. Attığım gibi büyük ihtimalle çiftleşeceklerdir. Yuvaları pisse, hatta yuvaları hiç yok. Almışım, temizleyip koymayı unutmuşum. E, çünkü ben aklımda sadece şu an bunları eşe atmak olarak düşünüyordum arkadaşlar ama karşılarına geçtiğim zaman şu erkeğimizi de gördüm. Onu da isterseniz eşe atalım. Aşağıdakiler de kurlaşmaya başladı. Böyle anlatırken de kendimi böyle e, futbol spikeri gibi hissediyorum arkadaşlar. Hem onu gösteriyorum hem diğerlerini gösteriyorum. Sürekli de konuşuyorum. Ama güzel oluyor. Bu videoları çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum arkadaşlar ve e, sizlere de videolarımı sevdirmeyi daha çok seviyorum, kısaca öyle söyleyeyim. Aşağıdaki dişimizi yakalayalım. Bu birazcık zor yakalanacak. Neden zor yakalanacak? Çok hareketli bir dişi. Bu bayağı bir tüydü arkadaşlar. Çok ağır tüydü. Öyle böyle değil. Her yerinden tüy patlamış. Problem mi değil. Gel. Erkek önemli bizim için. Ama tabii ki tüy de olmazsa e, kuluçka daha sağlıklı geçiyor ama bunda da sağlık problemi olmayacaktır. Çünkü ben düzenli olarak vitamin ve mineral takviyelerini zaten yapıyorum arkadaşlar. Bu durumda da anaç kuşlarımızda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Geç. Bunların da renk uyumu muazzam. Bunlar da gri yavru verdi bu arada arkadaşlar. Normalde önce kuluçkalarda hatırlarsanız yeşil vermişlerdi. Bu kuluçkada gri yavru verdiler. Bakın anında kuyruk kaldırdı dişimiz. Görüyor musunuz? Kızgınlaştıklarının göstergesi arkadaşlar. Bakın eşe attığım gibi kuyruk kaldırdı. Neredeyse çiftleşiyorlardı. Kurlaşmaya başladılar ki bunlar da büyük ihtimalle çiftleşirler. Dişinin huyu öyle çünkü. Birazcık e, huyuyla alakalı. Bu arada aşağıdaki beyaz dişinin yavrusu buradaki gri dişi arkadaşlar. Annesi aşağıdaki beyaz dişi, tekrardan söylüyorum. Babası da burada, bizim kral diye nitelendirdiğimiz bir şov erkeğimiz var. Babası da o. Bakın diplerine kadar gideyim. Hatta kafesin kapağını açayım, hiç etkilenmeyeceklerdir. Hatta bunu deneyip sizlere de göstermek istiyorum. Bana çok fazla alıştılar arkadaşlar.
Çiftleşme devam edecek. Ee, yaklaşık kaç kere daha diyeyim. Ee, bir dört beş kere daha çiftleşme devam edecek arkadaşlar ama şu an dişi yuvayı yok diyor. Yuvada ya, yu-, şey, yuvalık yok. Hayvan da şaşırmıştır ama problem değil. Dediğim gibi videonun hemen sonunda e, yuvalığını koyacağım. O bizim için önemli değil arkadaşlar. Yani çok sorun değil. Bakın tekrardan kuyruk kaldırıyor ve tekrardan çiftleşecekler. Şöyle göstereyim size çiftleşeceklerini. E, tahminen kaç yumurta yapacaklardır onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Gerekli takviyeler verildiği takdirde e, bu kuluçka sekiz yumurtaya kadar yumurta sayısı bekliyorum bunlardan. Açık konuşmak gerekirse. E, kullandığımız ürünleri zaten biliyorsunuz. Almak isteyenler olursa zaten sitemiz var. Oradan girip alabilirler. Hangi ürünleri alacağını bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Instagram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar veya e, sitemizde zaten sohbet edinin diye bir kutucuk var sağ alt e, sekmede arkadaşlar. Oraya tıklayıp benimle iletişime geçebilirsiniz bu arada. Oradan hangi ürünü kullanacağınızı veya ne yapacağınızı doğal yollarla da e, desteklemen, desteklemeniz lazım arkadaşlar. Mama içerisine koyduğumuz besinlerle daha doğrusu. Onları da söylerim size çünkü bayağı bir yazan oluyor. Onlara da istedikleri ürünleri gönderiyoruz. Bakım güzel olduğu zaman, sağlıkları da yerinde olduğu zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç problem yok. Ee, şu takımı normalde ayıracaktım. Ama dün videodan sonra baktım bayağı bir kurlaşıyorlar, öyle böyle değil. Hatta dişi de yuvaya girdi yattı. Hani dedim ki biraz daha zaman tanıyayım. Çünkü o erkeğin de çok sağlam arkadaşlar. Kötü bir erkek değil. Ee, ayarı gayet güzel. Kraldan aşağı kalır yanı yok. Hatta kralın ayarında diyebilirim. Kral da burada. Ee, ama bu yavru yem kırana kadar, yani kral tek başına kalana kadar, yavru yem kırdıktan sonra yavruyu alacağım. Salmaya atacağım. Ee, kral zaten tek başına kalacak. O zaman alıp beyazı kralın yanına atacağım. Eğer yumurtlamazsa o zamana kadar. Yani o zamana kadar bir süre verdik arkadaşlar bunları. Yumurtlamazsa e, beyazı direkt bizim kralın yanına atacağım. Büyük ihtimalle de yüzde seksen oranında e, direkt çiftleşip haftasında da yumurtlarlar. Öyle de bir düşüncem var. Bu arada e, şu sol alt kafeste ledimiz az mı yanıyor, hiç mi yanmıyor? Az yanıyor. O lede bir bakalım. Altlarına kadar sildik süpürdük arkadaşlar. Bunu nereden anlayabilirsiniz? Arkadaki kablolar ta öne gelmiş süpürge çektiği için oradan net bir şekilde anlayabilirsiniz. Toz olsun istemiyorum. Hem kendimiz için, ben çok hani pisliği seven biri değilim. Hatta rahatsız olurum arkadaşlar. Biraz titizim o konuda. Hem de e, toz biliyorsunuz hayvanlarda hastalık yapıyor arkadaşlar. Hani elimizden geldiğince temiz tutmaya çalışıyoruz. Bu arada mavimiz de hareketlendi. Bakın yuvada folluk yok. Yavrum girdi gene yuvada yattı. E, bunlar yuvada. Bakın bugün günlerden ne mesela? Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Haftaya en geç pazar günü ilk yumurtayı bakın yukarıdaki takım bırakacak. Pazar pazartesi bu takım bırakır. Pazar pazartesi bu takım bırakır. Bunlar da kesinlikle çiftleşecekler. Çiftleşmeme ihtimalleri yok arkadaşlar. Hani öyle bir ihtimal yok.
Şu çok gözüme takılıyor. E, L E D yanmadığı için. Ama onu da hallederiz. Hiç problem değil. Şimdi şovlar çiftleşecekler. E, onlar da çiftleşmeye başladıkları zaman yanlarına yaklaşırız. Aşağıdakilerde bir e, yuva içerisinde bakıyor dişimiz. Yuvaya giriş çıkış yapar. Ondan sonra büyük ihtimalle o da çiftleşir. Dişi yuvaya girmeden direkt erkeğiyle çiftleşti yukarıdaki. Bayağı bir kızışmış demek ki. E, eşten ayırdığım süreçte tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Kuluçkada kaybettiği e, kalsiyum ihtiyacını tekrardan vermem lazım. Vermezsem ne olur? Vermezsen şöyle bir sıkıntılarla yaşa- karşılaşabilirsin arkadaşlar. E, çok fazla kalsiyum kaybettiği için tekrardan kuluçkaya yatırdığınız zaman tekrardan kalsiyum kaybedeceği için kalsiyum eksikliğinden felç geçirebilir, geçirebilir veya yumurtayı çıkartamaz, yumurta felci geçirebilir. Hani genellikle bu felç e, durumlarıyla karşılaşılıyor ama dediğim gibi bu yumurtanın kabuğundan vermeniz lazım. Versele Laga'nın kalsiyum oranı var. E, oran diyorum. Versele Laga'nın kalsiyum ürünü var. Ondan vermeniz lazım arkadaşlar. Bakın ben yıllardır zaten hani bunu satmadan önce de kullanıyordum. Çünkü hani şimdi diyecekler ki bazıları siteyi açtı satmaya çalışıyor. Ben ne zamandan diyeyim arkadaşlar? iki bin on beş yılından beri düzenli olarak video atıyorum zaten YouTube kanalıma. Benim bir sene önceki videoma gidin, iki sene önceki videoma gidin, üç sene önceki videoma gidin. Hani dört beş sene önceki videolarıma da gidip bakabilirsiniz. Şu an sitede olan ürünlerin hepsini zaten ben kullanıyordum. Hani bu A markası, B markası ürünler de var. Onları niye eklemiyorum? Ben kendim kullanıp da faydasını görmedim arkadaşlar. Kullanıp da faydasını gördüğüm ürünlere zaten siteye ekledim. Sizlere de o ürünleri ulaştırmaya çalışıyorum zaten. Asıl amacım, asıl gayem de buydu. Onu da yerine getiriyoruz. Gayet güzel şu an takımların halleri, hareketleri gayet güzel. Bir de bu kafes temizliği yaptığım zaman karşılarına geçip oturup izlemeye bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü kafeslerin, şimdi abartısız, söyle-, abartısız söylüyorum, İçini dışını her yerini ıslak mendille siliyorum arkadaşlar. Öyle bir şeyim var. Kafesler parlayacak çünkü. Zaten şu an videoda da net bir şekilde görürsünüz. Kafesler parlıyor arkadaşlar. Ee, yerler süpürülecek. Daha sonrasında vilada atılacak. Yerler parlayacak. Hani böyle bir takıntım var benim. Ama güzel de oluyor. Hem kendim için hem de hayvan sağlığı için e, güzel oluyor arkadaşlar. Evet. İstediğim etkiyi aldım mı? İstediğim etkiyi aldım. Videomuzda kuşumuz çiftleşti. E, kurlaştılar, yuvaya girdiler. Kurlaştılar, yuva ağzındalar. Haftaya da net bir şekilde söylüyorum. İlk yumurtayı bunların altından geldiğini zaten göreceksiniz. Atarım şovlar yumurtladı, bunlar yumurtladı diye videoları atar sizlere gösteririm. Güzel de bir eşleme oldu arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam, e, lütfen kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. E, ve kuşunuz için tekrardan söylüyorum, almak istediğiniz ürünler varsa e, bizim kendi alışveriş sitemizden alabilirsiniz arkadaşlar. Google'a Aytan Pet yazarsanız direkt karşınıza çıkacaktır. Onu da hallettik. E, gene bile bulamazsanız videonun açıklama kısmından sitemizin linkini bırakacağım. Oradan bakıp girebilirsiniz arkadaşlar. Evet, buraya kadar sıkılmadan, usanmadan beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.